KAZĞANLAR İLETİŞİM kanalıma hoş geldiniz. Samsung J5 Prime buzzer'ı değiştireceğiz. Sesi çok az çıkıyor. Evet, sesi deneyelim. Menüden ayarlara giriyoruz. Ayarlarda sesler ve titreşime giriyoruz. Evet, sese giriyoruz. Şurada sesler son. Evet, sesi çok az geliyor. Evet, zil sesine gelelim. Evet, şurada gördüğünüz gibi sesi sonuna kadar açık. Evet, şurada görüyorsunuz. Bunların hepsi sonuna kadar açık. Ama sesi çok az gördüğünüz gibi. Evet, buzzer çıkışı şu görmüş olduğunuz yer. İlk önce orayı iyice bir temizleyin. Yumuşak bir diş fırçasıyla. Evet, şöyle cımbız ya da iğneyle zarar vermeden şu çıkışı iyice bir temizlemeniz gerekiyor. Evet, tekrar açıyorum. Menüden ayarlara giriyoruz. Ayarlarda sesler ve titreşime giriyoruz. Sese geliyoruz. Evet, sesi gerçekten az. Şurada zil sesine geliyorum. Evet, dediğim gibi mutlaka bu çıkışı temizlemeniz gerekiyor. Eğer sorun hala devam ediyorsa o zaman parçayı değiştirin. Cihaz açıksa kapatmamız gerekiyor. Şarjı azdı. Şarjı %6. Kapatıyorum. Evet, bu cihaz ekrandan açılıyor. Çünkü cıvata sistemi ekranın altında olduğu için sim kart yuvası ile hafıza kartı yuvasını çıkarıyoruz. Kendi yenisini kullanıyoruz bu arada. Şöyle iğneyi takarak hafif bastırarak yaylı olduğu için atıyor zaten. Şöyle hemen hafıza kartı yuvasında açıyorum. Onu da hafif bastırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ve çıkardık. Evet, ekranı ısıtmamız gerekiyor. Evet, hava makinesiyle ısıtıyorum.
Aynı bölgeye tutmamamız gerekiyor. Çünkü ekranınıza zarar verebilir. Şöyle gördüğünüz gibi içinde ateş alevleniyor. Bu ekranınıza zarar verebilir. Aynı bölgeye tuttuğunuz zaman mesela şöyle cımbızla tutuyorum. Evet, gördüğünüz gibi ekranınıza zarar verir. Bilginiz olsun. Şöyle. Ben tutuyorum şöyle gezdirerek. Diyelim elinizde hava makinesi yoksa her evde mutlaka saç kurutma makinesi vardır. Şimdi saç kurutma makinesi de aynı işi görüyor. Aynı görevi görüyor. O da sıcak kademe getirerek evet, onu da hemen göstereyim. Evet, ekrana görüyorsunuz. Bunda biraz mesafe var. Biraz daha az ısıtıyor. Ama sonuçta o da aynı. Evet, ekrana gösteriyorum. Gördüğünüz gibi şu anda o da ateş alevleniyor. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi burada bayağı bir etkisi var. Şöyle tutuyorum. Hani hava makinesinin 2 dakika tutmanız, bunu 10 dakika tutarsınız. Bu da aynı görevi görüyor. Evet, şöyle bir aparatla dikkatli bir şekilde kenarlardan aralayarak, yalnız bu işlemi yapmak için dikkat etmeniz gerekiyor. Şurada fonksiyon tuşları var. Geri tuşu, menü tuşu, home tuşu, menü tuşu. Bunlar filmlidir. Filmi kopabilir. Buna dikkat etmelisiniz.
Ekran ilk defa sökülüyorsa biraz daha zor olabilir. Fakat biz daha önce açtığımızdan dolayı hani biraz daha kolay, basit bir şekilde sökülüyor. Dikkat etmelisiniz. Evet, biraz kenarlara açtığınız zaman şöyle bir sprey var. Bunu videosunda çekmiştim. O da KAZĞAN İLETİŞİM sistemde var. Bu uçucu bir sprey olduğu için şöyle kenarlara sıkabilirsiniz. Bu ekrana kesinlikle zarar vermiyor. Ekran, batarya, arka kapağı sökerken hangi sprey kullanıyor diye bir başlık atmışım. Onu sistemde bulabilirsiniz. Çünkü bu sprey ekran, batarya ve arka kapakları sökerken zarar vermez. Bilginiz olsun. Evet, şöyle gördüğünüz gibi spreyi sıktığım zaman şöyle ekranı açıldı. Evet, şurada ekran soketi var. Onu çıkarıyoruz. Evet, şimdi de yıldız tornavidayla cıvataları söküyoruz.
Evet, spreyi bol bol sıkabilirsiniz. Kesinlikle ekrana zarar vermez. Bilginiz olsun. Ha dersin ki İzzet Bey bu sıvıdır, bu zarar verir. Kesinlikle zarar vermez. Çünkü çakmak gazı gibi uçucu bir maddedir. O hemen sıktığın zaman 2 dakika sonra, hatta o kadar bile sürmez, uçup gidiyor. Bilginiz olsun. Ve ekranda iz olarak da kalmıyor. Bir de bunun yağlısı var. Zaten onu da videoda belirtmişim. O ekranda biraz iz bırakıyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten aldığınız yere sorarsanız işte ben sprey almak istiyorum, işte ekranı sökmek ya da batarya sökmek için, ona göre size verirler. Bilginiz olsun. Cıvataları söktükten sonra sim aparatı ile hafıza kartı aparatı çıkarmanız gerekiyor. Evet, ilk önce üst taraftan açıyoruz. Şuradan. Sökerken dikkat etmeniz gerekir. Power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmi zarar görebilir. Ona dikkat etmelisiniz. Evet, buzzer şu parçadır. Sesi gördüğünüz gibi az çıkıyordu zaten, az önce dinletmiştim sizlere. Şuradan bataryasını görebiliyorsunuz.
Arka kamerayı görebiliyorsunuz. Soketi görebiliyorsunuz. Şebeke kabloları takılı olup olmadığını görebilirsiniz. Arka kapağı söktükten sonra onlara da bakmanız gerekiyor. Şurada ön kamera var. Şurada iç kulaklığı var. Bunların hepsine bir göz atmanız gerekiyor. Evet, şimdi yeni parçayı takacağım. Evet, şu parça zaten üstünde de yazıyor. J5 Prime buzzer diye. Büyük ihtimalle suya düşmüş. Burada zaten lekeler var. Şimdi yeni parçayı takıyorum. Evet, şu şekilde takılıyor. Tekrar ekrana gösteriyorum. Şu görmüş olduğunuz yataklar şuradaki tırnakların üzerine geliyor. <coughs> Şunları kontrol edin. Kırık var mı yok mu? Veya da bazen basık kalıyor. Bazen toz, oksitler var. Onları yumuşak bir diş fırçasıyla şöyle temizlemeniz gerekir. Evet, üstten takıyoruz. Yalnız takmadan önce bir kontrol etmeniz gerekiyor. Bazen cıvatalara yapışıyor. Oradan takarken ekranınız ya da kasa zarar görür. Bilginiz olsun. Evet, şimdi deneyeceğim. Ekranı takıyoruz. Denemeden montajı yapmayınız. Hani parça sıfır, nasıl olsa yeni aldım. Çalışır vaziyette nasıl olsa. Öyle bir şey yok. Denemeniz gerekiyor.
Hatta bir iki tane cıvata sıkabilirsiniz. Çünkü o tırnakları tutsun diye. Şuradan bir tane cıvata. Öbür tarafta da bir tane cıvata. En azından karşılıklı o parçayı sıkıştırsın. O buzzer yatağı sarı noktalar oradaki tırnakları bastırması gerekir. Tam zor olsa bile denemeniz gerekiyor. Çünkü denemeden kesinlikle montajı yapmayınız. Ben hiç tavsiye de etmiyorum. Evet, şu anda açıyorum. Evet, az önce sprey sıkmıştı. Görmüştünüz ekran başındakiler. Ama gördüğünüz gibi ekrana herhangi bir zarar vermedi. Çünkü o sprey ekrana zarar vermiyor. <coughs> Evet, bakalım şimdi. Ayarlara geliyorum. Sesler ve titreşime geliyorum. Sese tıklıyoruz. Geri gelelim. Evet, seslere gelelim. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir evet, bayağı bir sesi yüksek. Gördüğünüz gibi. Evet, bayağı bir değişiklik var.
Evet, şimdi montajını yapabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şimdi kalan montajını ve cıvatalarını takacağım. Kalan cıvataları sıkıyorum. Evet, şimdi de yapışkan süreceğiz. Şu T7000 ya da T8000. Şu telefoncuların kullanmış olduğu bir yapışkan, ekran, batarya ya da arka kapağı değiştirdiğimizden bu yapıştırıcıyı da kullanıyoruz. Kenarları yapıştırıyorum. Şöyle fazla sıkmamak kaydıyla, çünkü ileride tekrar cihazınız bozulduğu zaman açması zor olmasın. Ama açık kaldığı zaman da, yani fazla sürmediğiniz zaman da ileride ekran açılır ve orada ekran ışığı gözükmekte. Onu da ona göre ayarlamanız gerekir. Evet, işiniz bittikten sonra kapağı kapatmayı unutmayınız. Çünkü açık kaldığı zaman hava alıyor. Bir daha kullanamazsınız. Bilginiz olsun. Evet, şimdi de ekranı takıyorum.
Ekranı sokete takarken çıt sesi gelmesi gerekiyor. Evet, şöyle. Yalnız bunu profesyonel olan arkadaşlar bunu yapsınlar. Profesyonel olmayan arkadaşlar bunu yapmasınlar. Bunu da söylemiş olayım. Ha dersin ki ya İzzet Bey profesyonel olsak burada ne işimiz var? Hayır, öyle değil. Hani merakınız var. Elinizde malzemeniz de var. Ya ben bunu nasıl olsa bunu yaparım diyorsanız bu işlemi yapabilirsiniz. Nasıl olsa ekran kırılsa kırılsın, benim malım değil mi derseniz yapabilirsiniz. Gelelim spreye. Spreye de şu görmüş olduğunuz, daha önce zaten videosunu da çekmiştim. Ama eğer bunu anlamıyorsanız bunu da sıkmayın. Çünkü bunda bir usulü var. Fazla sıktığınız zaman tabii ki zarar görür. Ona göre yani. Azar azar kullanırsanız zarar vermez. Bilginiz olsun. Çünkü uçucu bir madde. Şöyle avucuma sıkıyorum. Evet, birazdan şöyle gördüğünüz gibi elim şu anda soğudu. Kendinden kurudu. Şöyle gördüğünüz gibi avucuma sıkıyorum. Şöyle. Ve şu anda uçuyor zaten. Ben şöyle bir ekrana sıkayım. Şöyle biraz bekleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi kendi kendine uçuyor zaten. Sanki emiyormuş gibi. Şöyle. Hani ekran içinde biraz böyle hani leke görünse bile hani bir iki saat içerisinde geçiyor. Bilginiz olsun. Şöyle gördüğünüz gibi üstündeki şeyi korudu. Ona göre zaten parça denemiştik. Bu böyle bir iki saat kalması yeterli. Çünkü sonuçta yapışkan kullandığımızdan dolayı. Şöyle.
Şöyle koyuyoruz. Biraz ağırlık da olsa o yapışkan en azından yapışmış olur. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.